Tefsir dersi yapmaya nasıl karar verdiniz hocam?
Tefsir dersini yapmaya nasıl karar verdik? Ahir zaman oldu. Kur'an-ı Kerim'i eline alan bir takım mealist gruplar çıktı. Bunlar Kur'an-ı Kerim'i okuyorum diyerekten Kur'an-ı Kerim'in dedik ya hani okyanus kadar geniş olan manalarını kendilerince alabildiği iki yudum su kadarmış gibi insanlara aktarmaya çalıştılar. Kur'an-ı Kerim'i anlatıp Kur'an-ı Kerim'in içerisinden Resul-i Ekrem'i çıkartmaya çalıştılar. Evliyayı kiramı çıkartmaya çalıştılar. Ve özellikle bu insanlar mutasavvuf insanlara karşı, tasavvufa karşı olan insanlar. Hatta tasavvufun uydurma bir şey olduğunu düşünen insanlar. Eline Kur'an-ı Kerim'i alıp manasını anlamayıp tasavvufa saldırdı bu insanlar. Biz de Kur'an-ı Kerim'in asli manasının bunların anlattıklarından çok uzak olduğunu, tasavvuf denilen o harika ilim deryasının tamamen kökeni Kur'an-ı Kerim olduğunu anlatmak için böyle bir yola çıkmayı uygun gördük. Hatta ve hatta elzem gördük. Yani bu insanların anlattığı kadar basit, zayıf değil. Kur'an-ı Kerim bir okyanustur. Her makama işaret eder ayeti kerimeler. Sadece bunların meal diye, tercüme diye ellerine aldığı kitaplardaki kadar o kadar kısa bir şey değil yani. O kadar basit bir şey değil. Bunu da kimler söylüyor? Bunu sahabe-i kiram Efendimiz ilmin, ben ilmin şehriyim diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Kapısı Ali'dir. Hazreti Ali radıyallahu teala kerremallahu vece. E, Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor ki, besmelenin tefsirini yapsam kırk deve yükü kitap olur, yine bitmez. E şimdi Fatiha-i Şerife'nin manasını anlatıyor insanlar. E, bir dakika sürmüyor belki <laughs> manası. İşte budur diyor manası. Bu okyanustan senin aldığın bir kaşık sudur. Bunu böyle tabir edebilirsin. Başka bir şey değil yani. Çok derin, çok engin manaları var Kur'an-ı Kerim'in. Bu mealist gruplar Kur'an-ı Kerim'i alıp tahrif edermişçesine manalarını olur olmaz kafalarına göre yorumlayıp insanlara Kur'an-ı Kerim'in hakikatinde, özünde barındırdığı manaların batıl olduğunu anlatmaya başladılar. Halbuki Kur'an-ı Kerim bunu söylüyor yani. Yani o kadar çirkef bir haldeler ki, o kadar rezil bir haldeler ki Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ayet-i Kerime bunu söylüyor. Adam çıkıyor diyor ki bu itaat demek yani Kur'an'a tabi olun demek diyor.
E zaten ati'ullah dedi. Allah'a itaat edin Kur'an-ı Kerim. O ati'ur Rasul diyor ondan sonra ayeti kerim. Resul'e itaat edin. O zaman boş bir kelam oldu o ikinci kelam. O ati'ur Rasul madem o da e, ayeti kerimeye tabi olun demektiyse eğer yani. Velhasıl böyle çok saçmaladılar, zırvaladılar. İnsanlara da böyle nefsine hoş kibrini, içindeki kibrini destekleyici şekilde konuştular ya. E, kibrine tabi olanların hoşuna gitti bu, bu kelimeler. Hadis-i şerifleri inkar edelim. Sadece Kur'an vardır diyelim. Böyle Kur'an-ı Kerim'den de hadise gidin ayeti kerimelerini böyle saçma sapan bir yorumlarla örtelim. Ve Kur'an-ı Kerim'in dediğimiz gibi yani manası bu kadar kasir, bu kadar kısa, bu kadar basit olsun. Ondan sonra ne yapalım? Asıl kendilerine saha açıyorlar. Biz nefsimiz ve şeytanımız ne derse yapalım. Kur'an-ı Kerim manası zaten bu kadara şey yaptık ki artık bütün alemi nefsi ve şeytan isteklere doldurabiliriz. Kur'an-ı Kerim bu kadar kaldı çünkü. Halbuki Kur'an-ı Kerim bütün alemleri saran bir manayı içeriyor. İşte bu saçma düzeni, bu saçma ve sapkın grubun düşüncelerini yıkmak, mahvetmek niyetiyle en tasavvufi tefsir ki Ruhul Beyan tefsiri ki zaten Abdullah Dağıstani Hazretleri, Şeyh Nazım Kıbrıs Hazretleri'nin şeyhi e, mütalaa edilmesini nasihat edermiş. Hatta yanlış hatırlamıyorsam bir halvette Mahmud Sami Ramazanoğlu Kuddise ruhuyla Şeyhimiz Hazretleri bir halvete giriyorlar da o halvette bir halvet vazifesi olarak Ruhul Beyan tefsirinde mütalaa edeceksiniz diyor Abdullah Dağıstani Hazretleri. E, Ruhul Beyan tefsiri de gerçekten hani ayeti kerimenin Arabi manasını Türkçeleştirmek, onun yanında hadis-i şeriflerle e, tefsir etmek ve ondan sonra evliya-i kiramın hazaratının tefsirleriyle e, anlatımı var içerisinde anlatmak çok güzel bir tefsir. Beyzavi tefsiri de harika nokta atışları yapan bir tefsirdir. Yani e, ehl-i sünnet vel akide vel cemaat akidesine karşı olanlara da delilleri çok güzel sunan bir tefsirdir. Tasavvufi yönleri de vardır onun da. Onun için bu harika tefsir kitaplarıyla biz insanlarımıza şunu göstermeye çalışıyoruz ki hadis-i şerifler de bize çok lazımdır. Aynı şekilde tasavvuf yolu da bize çok lazımdır. Ve bunların tasavvuf yolunun e, kaynağı Kur'an-ı Kerim, bu hadis-i şeriftir. Bu yaptığımız tefsirlerden insanımız bunu öğrenecektir yani. Tasavvuf sonradan uydurulma bir yoldur. Hatta o kadar basit tabirler kullanıyorlar ki ta Mevlana Halid-i Bağdadi gitmiş de Hindistan'dan almış da gelmiş. Böyle saçma sapan tabirler. Silsileden mi haberiniz yok sizin? Silsilenin büyüklerinin sözlerinden mi haberiniz yok? Anlaşılan haberiniz yok zaten de. E madem haberiniz yok, madem bilmiyorsanız e bilene bir sorun arkadaş. Bir oturun, bir konuşun. Bu kadar kibirle yol almayın yani. Şimdi siz bir nokta bir konu hakkında bir bilgi edineceğiniz zaman ne yapıyorsunuz? Hemen o konu hakkında kitapları araştırıyorsunuz. E aç eline bir Raşahatu Aynul, bu Nakşibendi ulularının hallerini, tavırlarını, usullerini anlatan bir kitap. Raşahatu Aynul. Aç da bir bak bakalım Rabıta-i Şerif nereden gelmiş? Mevlana Halid-i Bağdadi gitti Hindistan'dan aldı getirdi diyor. Böyle saçma sapan açıklamalar. Velhasıl Kur'an-ı Kerim'le alakası yokmuş gibi açıklamalar. Bizim bu tefsir derslerimizde inşallah insanımız tasavvuf yolunun Kur'an-ı Kerim'in okyanusundan, şimdi şer'i şerife ittiba edenler okyanusun üstünden suyu içerler. Tasavvufa ittiba edenler okyanusun dibine dalar onlar. Dibindeki harikalıkları da görür. Dibindeki harika su kaynaklarından tertemiz o suyu da bulur, içerler yani. Tasavvuf dediğin özü Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in özünü bildiren bir harika yoldur. Onun için böyle nefsine ve hevasına tabi olmuş insanların tasavvufun Kur'an'la alakası yoktur, hadisle alakası yoktur gibi saçma sapan açıklamalarının batıl olduğunu göstermek için şeyhimizin manevi bir ikramıyla başlamış olan bir ders. İnşallah ömrümüz yettikçe şu an e, herhalde yirmi dokuzuncu cüzü bitiriyoruz. yirmi sekiz cüz daha var yani. <laughs> Ömrümüz yettikçe anlatmaya gayret edeceğiz şeyhimizin himmeti ve berekatıyla inşallah.